Mavi balinanın kalbi o kadar büyüktür ki insan atar damarları içerisinde rahatlıkla yüzebilir. İlk Star Wars filmi yayınlandığında 25 Mayıs 1977'de Fransa'da hala giyotin ile idam yasaldı. Gökyüzündeki yıldız sayısı dünya üzerindeki tüm plajdaki kum tanesi sayısından fazladır. Plüton keşfedildiği tarihten itibaren bir kez bile güneşin etrafında tam tur dönmemiştir. Bu yüzden artık bir gezegen olarak kabul edilmiyor. Eğer Jüpiter dünyamıza ay kadar yakın olsaydı bu şekilde görünecekti. 19. yüzyıldaki tüm insanlar şu an 2 dakikada çekilen fotoğraflar kadar fotoğraf çekememişti. Her 5000 bebekten birisi anüsü olmadan doğuyor ve hastane ortamında anüs yapılması gerekiyor. Kum taneleri mikroskop altında böyle görünür. Mario blokları eliyle kırar, kafasıyla değil. 1000 saniye yaklaşık 16 dakika, 1 milyon saniye yaklaşık 11 gün, 1 milyar saniye yaklaşık 32 yıl, 1 trilyon saniye yaklaşık 32 bin yıl eder. Hepimize dünyanın güneşin etrafında döndüğü öğretilmiştir. Aslında teknik olarak meydana gelen şudur. Dünya, güneş ve diğer bütün gezegenler güneş sistemi kütle merkezi etrafında bir yörüngede dönmektedir. 2010 yılında Meksika körfezinde yaşanan petrol platformu kazasının ardından bölgede mutasyona uğramış deniz canlıları görülmeye başladı. Matematikte bilinmeyen sembolü olarak kullanılan X, aslen El-Harazmi'nin Cebir kitabında kullandığı Arapça kökenli şeyh sözcüğünden geliyor.